Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Smoke Page Football Life 2026 için güncel gol müziği yamasının kurulumunu göstereceğim. Şimdi dilerseniz kuruluma geçelim. Hemen Football Life oyunumuzun kurulu olduğu yere gidiyoruz. <clears throat> Şimdi vereceğim linklerden şöyle RAR dosyasını böyle buraya ayıkla ayıkla deyin işte buraya arkadaşlar. Sonra Goal Song Server'ı, CDR Addons, Content, Goal Song Server'ı buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Attıktan sonra da modules'i de şöyle buraya atıyorsunuz. Sizlere ekle yazısı var. Bunu da kopyalayın. Açın CDR'inizi. Buradan Content'ten herhangi bir yere yapıştırın. Şöyle bir yere mesela işte örnek veriyorum. Böyle yapıştırın arkadaşlar. Kaydet. Çık. Kurulum bu şekildeydi. Oyunun içine girip gol müziklerini deneyimleyebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.